Merhaba arkadaşlar, Bay Astronot kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Call of Duty Black Ops altıdayız. Black Ops altıda ne yapıyoruz? Hardcore moddayız. Hardcore modda Hardcore modunda şimdi ee, Stakeout'tayız. Stakeout'ta pompalı silahla oynayacağız. Pompalı silahla evin içinde pompalayacağız aga. Pompalamaya geldik. Bölümün adı böyle mi? Yok. <laughs> Neyse. Pompa, pompalayacağız aga. Şimdi oyun başlasın. Oyun başladıktan sonra bizi nasıl bir oyun bir el bekliyor bilmiyorum. Yavaş yavaş giriyoruz oyuna. Şu silah hemen göstereyim. Marine S P. Altın kaplama var. Altın vuruşlar yapacağız. Diyormuşum ve hemen tak tak ölüyormuşum ve oyunu. <laughs> Şimdi. Künye, evet, künye, künye oynuyoruz. Künyeleri toplamacı oynuyoruz. Stakeout'ta oynuyoruz. <clears throat> Başla. Aga buradan yardır. Buradan koş, kimse seni tutamaz. Koş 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 koş. Bas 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 bas. Şurada eğil. Allah belanı. <laughs> Allah belanı. Sırtından vururum adamı ben. Kanka sen bunu almadın mı içine? Ana. Ne yaptım la ben? Ben neredeyim oğlum? Ben ne... Tamam sen öldün. Kanka geliyor mu? Ya orada sakla saklanmanın ne yani, ah. Ana kendim at. Uf. Beynini yardım onun. Beyin. O da benim beynimi yardı. Ya bendeki şansa bak. Şimdi şöyle tersten dönersek, buradan gelirsek, buradan istediğimi yapamam. O zaman bu böyle bir şey olacak o. Aga ben bastım ha. Harbi bastım. Kanka ben niye kötü oynuyorum ya? Bas şimdi şu... Sinirlendim bak. Aga burada adam varmış. Beni vuruyor. Bak onlar vurulmuyor ama ben vuruluyorum.
Al işte. Ne güzel. Tamam, onu da vurdum. Kanka. Ya. Beni niye vuruyorsun oğlum? Tamam.
Haftgranate auf zwölf Uhr. Feindliche Aerosolgranate.
Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Ben göz göre göre kendime dedim ki hani gel beni öldür kanka dedim.
Hey, wir sind nicht beim Paintball.
Şöyle bir şey yapsam. Yaptım. Adamla kafa kafaya geldim. Öldüm. Bas kanka burada. Lan oğlum aynısı lan. Lan. <laughs> Şaka gibi bir olay. Ee, şimdi.
Wollt ihr euch etwa von einem Haufen C I A-Arschgeigen schlagen lassen? Wehrt euch!
Evet. Kötü kaydık orada. E orada benim mayın vardı. Mayına ne oldu ki? Vurdum herifin kafasına diyor.
Feind tot.
Yenildik aga.
Die Mission ist versaut. Ich zieh den Stecker.
Yani açık söyleyeyim.
Abmarsch.
Tam birinci sıradayım ama ben de içinde dahil. Leş. Leş. Leş bir oyun. Asfal'la oynamış. Ben Asfal'ı kasıyordum da yarıda bıraktım. Asfal'ı da kasmak lazım. Bir el daha stack out. İyi başlayamadım ya. Bu el. <clears throat> Şimdi pompalıyı denedim. Aslında pompalı oynaması zevkli ama tabii ki de oyunun o anki e, atmosferi mi diyeyim, şansın mı diyeyim. Hani şans da önemli tabii. O da önemli. Ee, <clears throat> şimdi diyorum ki bir de abi lag mı giriyor ya? Ben anlamadım ki. Bir de bununla oynayayım. <clears throat> Bununla oynayayım bir de ya. Harbi diyorum canım istedi. Bir de bununla oynayayım. Bize iyi bir takım denk gelirse süper olur.
Hadi başlayalım artık. Şimdi takım da önemli yani. Şimdi takımda kötü oldum mu olmuyor yani. Harbi olmuyor. Ee, stack out. Yine künye oynuyoruz. Künye, evet. Künye oynuyoruz. Güzel. Ama bu sefer pompalıyla oynamayacağım. P P dokuz yüz on dokuz. Abi şu kamoya bakar mısın? Üstündeki.
Hardcore-Abschuss bestätigt.
Git kanka. Yürü lan. Ben kötü başladım.
Kommt schon, ihr verliert noch.
Yine. Yine kötü başladım ben. Abi bunları... Kanka ben niye karambol ölüyorum? Ben niye karambol ölüyorum bu arada? Tamam. Nereden geldin? Nereye? Ben kim ölüyorum? Oğlum ben hiçbir şey görmüyorum lan. Niye öyle oldu? Tamam.
Ziel eliminiert.
Tamam. Çek bir reload. Kanka çek bunu da.
Fünf Mann.
Ya bizim adam vurdu beni. Tüh. Bu smoke attığım için bana sövebilirler.
Ab.
Aga iyi vurdum onlara. Biri ama yerde yatıyormuş. E yerde mi yatıyor? O ölsün o zaman.
Rauchgranate eingesetzt.
<laughs>
Ziel umgelegt.
Uf çok iyi. Yine yerde yatan biri var. Şuradan tam diyecektim, oradan gideyim adamlar. Kendimi öldürdüm düşmanla birlikte. Öyle de bir delikanlıyım yani. Hani bırakmam ya.
Rache ist schmerzhaft, was?
Güzel. Tabii pompalı yani pompalı da şans da önemli ya. Dediğim gibi. O anki genellikle solda adam oluyor ya. Ama bu sefer olmadı.
Platziere Haftgranate. Feindliche...
Güzel. Hep bizim... La beni niye vuruyorsun kanka sen?
İyi. Balkon attığım iyi olduğunu. Şimdi buradan eğil kanka. Buradan tersine döneceksin, tamam mı? Buradan zıpla buraya. Kay böyle. Kimse yok. Niye? Çünkü burada kafama vurdu adam. Allah seni. Lan oğlum adamın önünde doğdum lan. Oyun öleyim diye her şey yaptı ha bu arada.
Mache Springmine scharf. Ziel eliminiert.
Uf. Yerde niye yatıyorsun lan sen? Ama sen öldün.
Haftgranate ist scharf.
Die Ziellinie ist in Sicht. Nicht nachlassen.
Ah be kanka. Nasıl denk geldik ama. Şimdi. Yine denk geldik kanka. Adamlar yerde yatıyor ya. Ayaklarıma kapandın kanka öldürmen için. Ben böyle bir şey... Al kanka o zaman. Bitti ya, yendik.
Perfekt ausgeführt. Das Pantheon macht sich wahrscheinlich gerade in die
Mission erfüllt.
Güzel oyundu, güzel.
Hose.
Wir kehren zur Basis zurück.
Ya bununla iyiydi yani böyle gerçekten. Duke Deniz. Deniz. Güzel. Adam hem kapıyı kapatmış adam adam vurmuş helal olsun. Güzel oyundu, güzel. Şöyle bir de şekil yapalım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumları bekliyorum. Teşekkürler.